Herkese merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar beşinci sınıfların ikinci döneminin ilk konusu temel geometrik kavramlar. Bu konuyla devam edeceğiz. Aynı zamanda bu üç haftalık telafi eğitim süresince altıncı sınıfların göreceği ilk konu da temel geometrik kavramlar. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin. Arkadaşlar temel geometrik kavramlar dediğimiz zaman aklımıza ilk olarak nokta gelsin. Nasıl yani nokta? Bir kalemin ucunun kağıtta bıraktığı ize biz nokta diyoruz. Peki bu noktayı biz nasıl ifade ediyoruz? Büyük harflerle ifade ediyoruz. Burada küçük harf göstermişiz ancak bunu büyük harflerle ifade ediyoruz. Biz buna ne diyebiliriz? A noktası diyoruz. Arkadaşlar A noktası zaten çizgiler de noktalardan oluşmuştur. Sınırsız noktaların bir araya gelmesiyle çizgileri elde ederiz. Diyoruz ki ilk olarak bu noktaların birleşmesiyle doğru, doğru parçası ve ışını göreceğiz. Peki neymiş bunlar? Öncelikle biz diyoruz ki iki yönde sınırsız bir şekilde uzatabiliyorsam noktaları, bu noktaların oluşturduğu iki yönlü sınırsız çizgiye biz doğru diyoruz. Doğruyu göstereceğimiz zaman nasıl gösteriyoruz? Ya iki tane büyük harfle göstereceğiz. Örneğin ne diyeceğiz? A B doğrusu. Ya da tek bir harf ile gösteriyorsam küçük harfle göstereceğim. Örnek veriyorum. Mesela bu benim için bir D doğrusu olabilir. Sonradan diyoruz ki doğru parçası. Peki doğru parçası nasıl arkadaşlar? Doğru parçası doğrunun içinden herhangi bir kesit aldığınızı düşünün. Parçasını aldığımızı, çıkarttığımızı düşünün. Bakın burada zaten ifade etmişim. Şurası C D doğru parçası ya. Sanki şuradan bir C'lik bir D'lik sınırlı bir şekilde bu parçayı alıyorum ve ifade ediyorum. Bu benim için doğru parçası. Bakın doğru iki tarafı sonsuza gidiyordu. Doğru parçası öyle değil. İki tarafı da benim için sınırlıydı. E ışını yani E F ışınına baktığımız zaman arkadaşlar ışın da doğrunun herhangi bir ucu. Nasıl yani öğretmenim? Bakın bir tarafı sınırlı, E köşesi benim için sınırlı. F ise sınırsız bir şekilde ok işaretiyle devam ettiğini gösteriyor. Biz buna ne diyoruz? E F ışını. Arkadaşlar bunları göstereceğimiz zaman şu şekilde gösterebilirsiniz. Bakın A B iki tarafı sınırsız olduğu için düşünün, sınırsız olduğu için açık kapı, açık bir şekilde bırakıyorum ki diğer tarafa sınırlı bir şekilde, sınırsız bir şekilde ilerlesin. Şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ya da A B doğru ya, doğru ise üstüne de bir doğru sembolü koyarak A B'nin doğru olduğunu gösterebilirsiniz.
C D doğru parçası iki tarafı da benim için sınırlı olduğu için kapıları kapatıyoruz. O zaman buradan ben diyorum ki C D sınırlı olduğu için iki taraftan da kapıyı kapatıyorum. E F ışınını göstermek istersem E F benim için kapalı uç, F sınırsız uç, değil mi? O zaman F'nin kapısını açık bırakıyorum. E'yi kapatıyorum arkadaşlar. Bunun gösterimi bu şekildedir. Sınavlarda da genelde nasıl çıkar? Diyelim ki işte aşağı, herhangi bir doğru size verir. Bu doğrunun gösterimi aşağıdakilerden hangisidir, hangisi değildir şeklinde. Ya da yeni nesil sorularda biraz daha dolambaçlı bir şekilde bu gösterimleri size sorabilirler arkadaşlar. Dikkatli olalım. Şimdi biz noktayı, doğru doğru parçası ışını gördük ya. Peki bir düzlemde bu iki, iki tane doğru bir araya gelerek neler oluşturabilir? Hangi durumlarda olabilir? Bunları göstermek için de üç ifademiz var arkadaşlar. Bunlar neler? Kesişen doğrular, paralel doğrular ve çakışık doğrular. Bunları zaten şu kelimeleri bildiğiniz zaman bu durumları da bilmiş olacaksınız. Arkadaşlar kesişen demek e, günlük hayatta da normalde mesela diyor ya bizim yollarımız kesişti. Ne demek? Aynı durumda olduk demek değil mi? Burada da mesela bir A doğrusu bir B doğrusu var. A doğrusu düz bir şekilde, B doğrusu şu şekilde ilerliyor ve bunların herhangi bir noktası çakıştığı için biz bunlara kesişen, kesiştiği için kesişen doğru diyoruz. Peki öğretmenim bu da kesişen mi? Evet, bu da kesişen. Hatta bunun özel bir durumu var. Burası dik açı. Dik açı neydi hatırlıyorsanız doksan derecelik bir açıydı. Bu dik bir şekilde kesişen doğruları ifade eder. Peki ikinci olarak paralel doğru. Paralel doğru ne demek arkadaşlar? Bunlar ömrü hayatında hiçbir zaman kesişmezler. Örnek veriyorum, K doğrusu dümdüz bir şekilde, hatırlıyorsanız doğrumuz neydi? İki ucu sınırsızdı. Dümdüz bir şekilde ilerliyor. L doğrusu yine dümdüz bir şekilde ilerliyor. Bunlar herhangi bir yerde hiçbir zaman çakışmadığı için ya da kesişmediği için biz buna paralel doğrular diyoruz. Çakışık doğrular ne demek arkadaşlar? Ben bu M'yi uzattığım zaman bakın zaten dikkat edin. Şu M iki tarafı sınırlı ya. Gönderdiğim zaman tık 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 tık. Dikkat edin N'nin üstünden mi geçiyor? Aynı zamanda N'yi ben uzatacağım zaman nasıl olsa bunlar benim için sınırlı. N'yi uzatacağım zaman şöyle nokta nokta ilerleyecek. Dikkat edin bu sarı ve mavi noktalar üst üste mi geliyor? Evet, üst üste geldiği için biz bunlara çakışık doğrular diyoruz arkadaşlar. Diğer bir ifadeye baktığımız zaman noktaların birbirine göre konumları. Bunları kareli veya noktalı kağıtta iki noktanın birbirine göre konumunu belirtirken sağ, sol, aşağı ve yukarı ifadelerini kullanırız. Ya da kuzey, güney, doğu, batı. Nasıl? Onu da hemen gösterelim. Biliyorsunuz ki biz üst tarafa kuzey diyoruz. Alt tarafa güney diyoruz.
Şu taraf benim için doğu, şu taraf benim için batı. İsterseniz şu ifadeleri kullanırsınız ya da sağ, sol, yukarı, aşağı şeklinde de kullanabilirsiniz. Zaten siz, sizden soru nasıl istiyorsa siz ona göre düşünüp soruları çözeceksiniz. Peki burada en çok karıştırılan ifade şöyle arkadaşlar. Diyor ki A'nın C'ye göre konumu. Dikkat edin, A'nın C'ye göre konumu. A C'nin neresindedir diyor. Düşünüyorum, A şurada bir nokta mı? C'ye göre ne taraftadır? Şuna göre yapalım. Sağ, sol, yukarı, aşağı bizim için çok kolay bir ifade oluyor. Buna göre ifade edelim. A C'nin batısında mı oluyor? Genelde çocuklar bunu karıştırıyor. Ha hocam doğusunda diyor. Evet, C doğusunda, yanlış değil. Ama bize diyor ki A'nın C'ye göre konumu. Yani A nerededir? Eğer ki bunu anlamıyorsanız önce bu soruyu bir anlamaya çalışın. Çünkü matematikte en önemli şey soruyu anlamak. A'nın C'ye göre konumu. A C'ye göre. O zaman A nerede demek? Değil mi? Şuna bakalım. A'nın B'ye göre konumu. Yine ne diyor? A nerede? D'nin C'ye göre konumu. Dikkat edin, D nerede diyor. Değil mi? Şunları öğrendikten sonra zaten yön bilginiz vardır. Çok kolay bir şekilde çözersiniz. Birlikte bakalım. A'nın C'ye göre konumu dedik ki A C'nin şu tarafında. Şu taraf benim için ne olur? Ya sol ile ifade ederim ya da batı kelimesiyle ifade ederim. E benim için batıda diyorum. Batıda. Ama sadece batı demek yetmez. Ne kadar batıda? Genelde bunlar birim, bir birimdir. Bir birim olduğu için biz buna ne diyoruz? bir, iki. Sakın böyle bir, iki, üç diye nokta saymayın. Uzunluk olarak bu bir birim, bu da bir birim. Etti bize iki birim. O zaman ben diyorum ki iki birim batıdadır. Değil mi? A'nın B'ye göre konumuna bakın. Yine A'nın B'ye göre konumu diyorsa A nerededir? Düşünüyorum, A B'nin şu tarafında. Şu taraf benim için sol ya da batı olarak ifade ediliyor. Ben diyorum ki bir birim batısında, bir birim batısında bitmedi. Çünkü bir birim batısı desem şurayı ifade etmiş olurum. Aynı zamanda yukarısında da diyebiliriz. Ya da üst tarafta olduğu için bir, iki. iki birim de kuzeyinde diyeceksiniz. Şuraya baktığımız zaman diyor ki D, C, D'nin konumu C'ye göre. D, C'ye göre nerededir? Bunu öyle anlıyoruz. D şurada değil mi? D'yi istiyordu bizden. O zaman işaretleyelim. D burada. D C'ye göre ne tarafta olur? Bak şöyle yapalım. bir, iki. iki birim bu tarafında. iki birim o taraf derken ne derim? iki birim. bir, iki. Yukarı mı aşağı mı ne oluyor? bir, iki. Şu taraf benim için sağ ifade ediyor. Aynı zamanda doğu. O zaman diyorum ki iki birim doğusunda, Aynı zamanda aşağı taraf oluyor. Ya aşağı ya da şuraya göre ifade edersek güneyde oluyor. Yine kaç birim? iki birim de güneyinde şeklinde çözeriz bu soruları. Bunu yeni nesil sorularda nasıl çıkar? Şöyle arkadaşlar. Diyelim ki A'da bulunan Ayşe işte ne der? Ee, A'da bulunan Ayşe iki birim doğuya, üç, e, hatta bir, iki, üç, dört, dört birim doğuya gitsin. A'da bulunan Ayşe dört birim doğuya, iki birim güneye gittiği zaman hangi noktaya ulaşır? C, B, D. Şıklar da bu şekilde olur. Biz hemen ne diyoruz? Doğuya gidiyorsa bir, iki, üç, dört, dört birim doğu demiştik. iki birim de güney diyorsa buraya geldim. bir, iki birim de güneye gidiyorsa D noktasına gelmiş olur şeklinde sorular gelebilir arkadaşlar. Şuraya baktığımız zaman ne diyor? Eşit uzunlukta doğru parçaları. Az önce hatırlıyorsanız doğru parçası bizim için neydi arkadaşlar? Herhangi bir doğrunun içinden sınırlı bir şekilde. Bakın mesela bu L K doğrusu, bu da N M doğrusu. Bu eşit uzunlukta dediği doğrular neler olabilir? Hemen gösteriyorum. Ben bir tane doğru parçası. Doğru desek yanlış olur değil mi? Çünkü doğru sonsuza gidiyordu. Ben bir tane doğru parçası şöyle seçtim. Bu benim için kaç birimdir? Bir birimdir. Ben buna eşit doğru parçaları çizebilir miyim? Evet. Bu da benim için bir birimdir. Eşit. Bu da benim için bir birimdir. Eşit. Onun yerine şöyle bir şey yapalım. Ee, diyelim ki iki birimlik bir doğru parçası seçtim. Buna eşdeğer, buna eşit uzunlukta olan kimi seçebilirim? Buyurun. Buradan da iki birim seçtik. Şunlar kolay. Bu mavi ve turuncular kolay. Peki şu yeşillerde eşit olan, eşit uzunlukta doğru parçaları ben nasıl çizerim? Arkadaşlar bunun içinde şöyle düşüneceğiz. Bunun içinde şöyle düşüneceğiz. Diyeceğiz ki L K doğru parçası kaç birime kaç birim? Hani şöyle ve şöyle uzantısına bakalım. En iyisi renkli bir kalemle gösterelim. Şimdi bunun bu uzan, uzun, uzunluğu bir birim. Şurası iki birim. bir ile ikinin kesişimi şurası elde edilmiş değil mi? Diyoruz ki bunu elde edebilmek için bakalım şu da bir birime iki birim diye bunu oluşturuyor mu? Evet, o zaman bunlar eşit uzunlukta. Uzunluk benim için şu şekilde ifade ediliyordu değil mi? K L uzunluğu eşittir M N uzunluğu ya da bunlar doğru parçası olduğu için kapalı uçla da gösterelim. K L doğru parçası ve M N doğru parçaları eşittir deriz. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Geldik açılara. Arkadaşlar genel bir tekrar hemen hızlıca yapalım. Açıları hatırlıyorsanız biz ne demiştik? Burası az önce ona benzer bir şey göstermiştim size. Burası benim için kaç dereceyi gösteriyor? doksan dereceyi gösteriyor. doksan dereceyi gösterdiği için biz bunlara dik açı diyoruz.
doksan dereceden küçükse, bakın adı üstünde küçük olduğu için dar. Bu o zaman benim için dar açıyı ifade eder. doksan derece diklikten büyükse bu benim için geniş açıyı ifade eder. Aynı zamanda tam dümdüz ise, dümdüz ise şöyle, biz buna ne açı deriz? yüz seksen derecelik doğru açı diyoruz. Çünkü bakın tam bir doğru elde ediyorum. O zaman bu benim için doğru açı. Bir de arkadaşlar bir ifademiz daha var. Tam açı. Tam açı ne? üç yüz altmış derecelik. Diyelim ki şöyle bir doğru parçam var, ışınım var. Aynı zamanda bu noktadan yine çakışık bir şekilde bir tane daha çiziyorum. Şurası benim için kaç derece? Baştan başlıyor. Hop, şuraya gelene kadar yüz seksen, buraya gelene kadar yüz seksen, üç yüz altmış derecelik bir açı oluşturuyorum. Ben bunun için ne derim? Tam açı derim. Anlaşıldı mı? Zaten bu kolay bir konu. Dediğim gibi telafi eğitimi olarak biz hızlıca geçeceğiz. Sizler de bol bol soru çözerek bu konuları tekrar edebilirsiniz. Bir doğruya dikme, çizme, paralel doğru parçaları çizme. Bakın herhangi bir doğrum var. Bu benim için ne doğrusu? A B doğrusu da diyebilirim, B A doğrusu da diyebilirim. Dikme çizme değil mi? Ben dikmeyi nasıl çizerim? Az önce biz dik açıyı gördük. Dik bir şekilde indirirsem, bakın bu böylemesine, buna dik olan ne olur? Şöyle indirirsem bu benim için dik olur. Bu da A B'ye indirilen dikme olmuş olur. Paralel doğrulardan hatırlarsanız A B doğrusuna paralel çizmek istiyorsam aynı şekilde ona paralel bir şey çizdiğimde bu benim için paralel doğru parçası olur. Bu kolay. Peki yamuk bir şekilde bana bir doğru parçası verilmişse, doğru verilmişse ben ona nasıl doğru parçası indiririm dik ya da paralel olarak? Şöyle düşünüyorsunuz. Her zaman ben doksan dereceyi mi baz alacağım? Diklik istiyorsam. Evet. O zaman buna dik bir şekilde bu eğri ise o da eğri olacak. Dikkat edin. Şöyle düşünün. Bu böyle. Buna dimdik indiriyorsanız böyle mi indirirsiniz? Ya da şuradan mı gelip indirirsiniz? Hayır. Tabii ki de bu böyleyse dimdik olması için bunu da şöyle indiririz. Aynı şekilde buranın doksan derece olması gereklidir diyoruz. Paralel çizmek istiyorsam bu eğri ise benim için ona paralel bir şekilde de şöyle çizerim. Dikliği dik açıyla şöyle çizeceğiz. Paralelliği de şu şekilde çizmiş olduk. Arkadaşlar burslukta çıkmış bir iki soruya da bakalım. Konumuz burada sona erdi. Dediğim gibi matematik gerçekten kolay bir ders. Hızlıca konuları bitirip bol soruyla inşallah matematiğin hakkından geleceksiniz. Şimdi bakalım soruya birlikte. Diyor ki iki bin on dokuz bursluk sınavında çıkmış. Kareli kağıt üzerinde verilen K, L, M, N, P noktalarından hangi iki noktadan geçen D'ye paraleldir? Şimdi ben öncelikle D'ye bir bakayım. Şöyle değil mi? D'ye baktığınız zaman az önce dedik ya öyle yamukluk verilmişse bir bakın deyin ki bu kaça kaç acaba bir araya gelmiştir. Şuyla bir dakika.
Şu ile değil mi? Şuranın birleşimi, yani şu noktaların kesişimiyle şöyle ben bir doğruyu elde etmişim. Peki bakalım bir, iki, üç, dört değil mi? Şuraya bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman diyor ki hangisinden ben yine altıya dörtlük bir kısım seçeceğim değil mi? Hem dört birim hem altı birim. Bakalım kimleri seçebiliriz? altıya dörttü değil mi? Şöyle yapalım. dört birime altı birimin, dört birimle altı birimin kesişmesiyle D doğrusu oluşmuştu değil mi? Bakın arkadaşlar bu dört birime altı birim ya. Ben bunu düşürüp şuna paralel bir şekilde yarıya düşürürüm. iki birime altı ya. iki birime üç birim diye elde edebilirim. Doğru mu? Biz sanki şekli yanlış mı çizmişiz? Biraz çizimlerde hata yapmış olabilirim. Şöyle yapalım arkadaşlar. iki birime üç birimlik kısım benim için neresi? Bakın iki birime üç birimlik kısım şöyle. Bu benim için buraya paraleldir diyoruz. iki birime üç birim. O yüzden cevabımız K M olacak. Paralellik kesinlikle şuna dikkat edin. Kaç birimle kaç birimin kesişimiyle oluşmuş. Ona göre ona paralellikler çizeceğiz. Şu soruya baktığınız zaman diyor ki aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birlikte bakalım. Öncelikle bize N, M, L, K, P, R doğruları verilmiş. Diyor ki R, P, K dik açıdır. R, P, K. R, P, K. Bakın üç birim dik, üç birim dik değil mi? Bunlar birbirine dik kesiştiği için doksan derecelik açı oluşturuyor. Bu doğrudur. R, P, L geniş açıdır. Az önce açıları da öğrenmiştik ya. R, P, L dediğimiz neresi? Bakıyoruz. R, P ve L. Şöyle geliyor, şöyle gidiyor. doksan derece normalde bu kadardı. Bu biraz daha arttırmış diye geniş açı diyor. Evet, doksan dereceden büyük olduğu için geniş açıdır. Ne diyor? R P M dar açıdır. R P M şöyle gelmiş yukarı doğru çıkacak. Şu aradaki açı doksan dereceden küçük olduğu için evet dar açıdır. Bu da doğru. Son olarak şıkka gelelim. R P N geniş açıdır diyor. R P N geniş açıdır. Şöyle bakın R P N böyle mi çıkıyor? Şu aradaki açı normalde daha şöyle gelmiş olsaydı doksan derece. Ama bu yukarıdan çıkmış. Değil mi? Yukarıdan çıktığı için bu açı da dar açı olacak. Bu bana geniş açı olduğunu söylemiş. Bakın uzatısı, uzantı önemli değil. Şu aradaki açı benim için önemli. O açıya da baktığımız zaman geniş açı değil. O yüzden cevabımız yanlış olan şık Denizli olmuş.
oluyor. Son bir örneğimize de bakalım. Bu örnek de iki bin on sekiz bursluluk sınavında çıkmış. Bakın sorularda size istediğinde yukarı, aşağı, sağ, sol diye gösteriyor. L kağıt e, ne diyor? Bu K L kağıt üzerinde bir birime bir birim ifade edilmiş. Tamam, soruyu bir anlamaya çalışalım. Diyor ki kağıt üzerinde L noktasının üç birim solunda, L noktasını hemen bakıyorum, L'nin sol. Sol şu tarafta değil mi? bir, iki, üç birim solunda geldim. Ve yedi birim yukarısında. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birim yukarısında herhangi bir nokta işaretleniyor. K noktası da görülen yerdedir diyor. Tamam. Noktanın K'ya göre konumu. Bak bir nokta işaretleyeceğiz. iki birim, ay üç birim sola gidecektim. bir, iki, üç. Bir de yedi birim yukarı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi yukarı çıktım. üç birime yedi birim şu noktayı oluşturdum. Bu noktanın K'ya göre konumu, yani noktanın yerini istiyor değil mi? Şuraya bakacağım. Bir kere bir, iki, üç birim yukarısında olacak. O zaman diyorum üç birim yukarısında artı sadece yukarısında demekle şuraya gelmiş oluyorum. Şu tarafında. Şu taraf benim için ne? Sol. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. O zaman yedi birim de solundadır diyoruz. Cevabımız da bu şekilde olacak. Konumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese başarılar diliyorum.